Bugün seramik katkılı cila ve susuz motor temizleme seti SMX diye bir markanın, sözde markanın bakacağız.
Yani bu susuz kuru bir şekilde motoru temizleyecek.
Evet. Oluyor mu olmuyor mu ona bakacağız. Kutu açılımını yapıyoruz.
Öyle bir şey.
Daha doğrusu kargo kutusunun açılımını yapıyoruz.
O kargo kutusunun içinden direkt makine çıktı.
İçinden bir adet sprey.
Sprey, tabanca ucu gibi bir şey çıktı.
Yalnız bu cilada biraz sıkıntı var gibi geldi bana. Çalkalayınca mı diyor.
Evet, bazı yerleri koyulaşmış.
Neyse geri yollarız ya. Kutu açılımında belli zaten.
Seramik katkılı hızlı ve boya.
Evet. Şimdi motor temizleyici diyeceğiz. Motor temizliği oku bakalım sen.
Şu. Bu motor temizleme spreyi öncelikle su ile temizlik yapılmaması gereken. Motor bloklarında ve yüzeyde meydana gelmiş yağ atıklarını ve kirlerini kolayca temizlermiş. Esas işe yarayan bu mu? O elindeki ne için acaba?
Bu cila cila. Bu dış cila için.
Ha, motoru mu parla?
Bunu sonra çekeceğiz.
O arabanın dışı için mi o?
Evet.
Ha, temizleyici bu yani.
Evet.
Ha, diğeri sadece araba dış cilasıymış. Temizleme için olan bu. Bu şeye benziyor. Şu servislerde kullanıyorlar ya, böyle akıtıyor yağları falan.
Evet. Bakacağız şimdi neymiş.
Herhalde onun gibi bir şey.
Toz yapışmasını engeller. Kauçuk frede kullanım şekli. Kutuyu çalkalayın üzere 20-30 santim uzaklıkta kutuyu dik tutarak sıkınız. Ağır kirli yüzeylerde gerektiğinde işlemi tekrar ediniz. Paslı yüzeyler için flash bilmem ne sprey kullanınız. Seni kullanmadıktan sonra ben ne yapayım? Daha daha var. Şimdi zaten bir tane kirli.
Sonra ha, küf varsa diyor. Küf yok bizde. Nereye süreceğiz?
Her yere bakalım şöyle ya.
Şurada deneyelim. Şurada bak, elden çıkmayan bir tane şey var orada.
Aha bunun kapak şeyi yok.
Ucu mu çıkmadı? Hı, evlere şenlik.
Ucu çıkmadı herhalde içine. Az kirli ve çok kirli diye bakacağız şimdi.
Evet, ucu çıkmış ya şeyimizin. Bir sıkalım bakalım.
Evet, pek hoşuma gitmedi ya. Bakalım.
Biraz uyduruk gibi ama.
30 santimden.
Anam, köpük gibi bir şey oldu.
Evet, köpük gibi bir şey. Bakalım ne olacak.
Şuna çok sık, şuna. Şuradan inceleyelim. Heh.
Abi her tarafı sıkacağız işte köpük gibi.
Su tutmayacaksın.
Su yok. Kurulama şeklinde olacak diyor. Bakalım ne etki yapacak.
Hı. Yan tutunca fışkırmıyor değil mi? Dik tutman lazım.
Dik tutun diyor da.
Arabayı dikleştirmek lazım. <laughs> Arabayı şöyle yama bir yere çekeydik, uçuruma doğru şöyle. O zaman hep dik tutardın. Yani su gibi akıyor da. Kaç lira bunun fiyatı?
Bunun fiyatı 60 lira gibi.
60 lira.
Var mı başka şöyle bir yer bakalım.
Şöyle yanaşıp da yapılacak bir yer. Şunun dışına sıktın mı biraz? Şöyle buradan doğru sıkmamışsın.
Neden?
Bir yandan. Koktu şey gibi.
Evet, bayağı bir koktu.
Aerosol. Ne kokusuydu bu?
Dur şuradaki şeyi.
Bakalım nasıl olacak.
Bak şunun üstünde bir mesela tazikle bunu alacak mı?
Taze değil, 30 santim diyor.
Ha, hemen bezinden alınıyor.
Kurulama falan yapmayın diyor.
Bir bezle silsen aslında daha güzel olur. Yani gayet parlak oldu. Herhalde şey için bu. Yani arabayı satarken motor güzel görünsün diye kullanılan bir şey herhalde.
Bir de çok kirli arabamız var. Onu deneyelim şöyle bir dakika.
Dur bir arabamız daha var. Bak benim şuraya sık şuraya. Şura leş. Johnny leş. Heh, tamam yeter yeter. Her yerine sıkma boş ver. Zaten toz toprak. Şunun şöyle o yağ filtresi var.
Ağlaşmasın diyorum ha.
Oradan çok şey mazot filtresi galiba o.
Ama abi pas sökücü değil o kadar ya. Sanmıyorum o kadar.
Pas değil o ya. Mazot aktı.
Yağ sökücü değil yani.
Ha yağ. Bakalım birazdan kuruyunca bakarız. Kuruyacak mı böyle parlak mı duracak acaba? Ya görüntü
Vallahi pek hoş bir şeye benziyor yani. Şöyle baktığınız zaman.
güzelleşti şimdi. Motor ışıl ışıl görünüyor da. Sonra ne olacak?
Bir bezle de şöyle bir kurusunu alsak mı ki?
Bir sür bakalım. Şuna süreyim ver bir. Şunu. Yani evet o az önce elimi sürdüğüm halde gitmeyen yağlar kalkıyor. Bayağı işe yarıyor ya. Bunu ne yapacağım biliyor musun? Bizim buharlı temizleyici var ya.
Hı hı.
Buharlı temizleyici o yağları çıkarmıyor. Bundan sıkacaksın. Sonra buhar tutacaksın arkasından.
O da olabilir.
O çıkarır o zaman.
O da olabilir.
Buharlı temizleyiciyi tutacaksın.
Ama çok yağsak bir şey elimde kaldı yani.
Çünkü şimdi buharlı temizleyiciyi ben tutuyorum buna.
Baksana ellerine hale şey yaptı.
Yağlı yağlı mı?
Yağlı yağlı duruyor inşallah.
Evet benim de elim oldu biraz. Ya bu herhalde böyle parlak durması için. Ya bunu sıkacaksın. Yağlar yumuşayınca da buharlı temizleyiciyi tutacaksın. Ben bundan alayım da bir öyle deneyeyim.
Bir de öyle yaparız ya. Sıkıntı yok.
Buharlı temizleyiciyle.
Ama tam olarak böyle şey yapmıyor, akıtmıyor yani. Sadece ya onu sürdük işte de.
Şuna bez sürsen. Sürdün mü bez?
Fazla da sürmek istemiyorum. Parlaklığı gitmesin. <laughs>
Parlaklığını aldı. Ama böyle daha güzel göründü bak.
Evet.
Işıl ışıl oldu vallahi.
Tertemiz fabrikadan çıkmış gibi duruyor.
Yani çıkmayan o motor yağı yapışkan bir şey oluyor ya, çıkmıyor yani silmeyle falan.
Böyle değişik bir şey ya.
Onu hemen çıkardı yani.
Kaldırıyor sonra yerine dönüyor ha.
Plastik aksama zarar vermiyorsa gayet güzel.
Yok. Bunu bayağı bir şey yapıyorlar. Videosunu falan çekmişler.
Tavsiye ederiz.
Gerçekten tavsiye
İsmi neydi?
SMX.
Bir daha söyleyelim. SMX Waterless Susuz Motor Temizleyici diyor. Aerosol. Evet. Tavsiye ediyoruz yani. Memnunuz kullandığımız üründen. <laughs> Hadi.
Tabii bir 10 gün sonra bakarız bir kere de.
<laughs> Olmazsa dediğin gibi 10 gün sonra daha çekip durumunu gösterir.
Senin durum ne alemde? Senin arabaya bakalım.
Ha benimkine bakalım. Ya benim de o yağlar çözüldü de bak. Yağlar böyle sanki bak, hiç çıkmayan gibi duran yağlar hemen çıkıyor yani.
Ya öyle yağlı yer olursa önce balata spreyiyle temizlenmesi lazım bence.
Bence o balata spreyinden daha iyi.
Ondan sonra hayır, balata spreyi ben çıkartıyor.
Balata spreyi çıkarmıyor.
Benim az bir yağlı bir yer vardı. Ben geçen denedim, çıkartıyor. Balata spreyi. Balata spreyinden sonra bunu uygularsam bence daha temiz olabilir.
Dur şunun bir kenarıyla bir leş gibi edeyim senin bezi.
Wow. Ben sen de kalsın bence. Bu saatten sonra şeyi yok.
<laughs> Bez mandar oldu. Ya güzel. Şey için iyi yani. Ben bunu yaparım.
Alınabilir.
Bundan sıkar.
Ve
Buharlı temizleyiciyle de buhar tutarım.
beraber yapalım buharını. Ben bir de buharı tutayım.
Hı, hı. Deneyelim.
İki defa yapılabiliyormuş. Ama bence fazla bir şey kalmadı gibi geldi. Gerçi biz de epey ikinci araba dedik.
İki arabaya sıktık. Ya çok fazla sıktık biz.
Bir araç daha var.
Sıkarak değil mi?
Evet.
Sadece köpükle beyazlatıp buharlıyla temizleyeceksin. O zaman iki araba temizler. Şöyle bir daha göstereyim. Şuralar. Ya bu çok kirli bir araba değil. Yeni bir arabaydı ama yine de.
Ama yani arabanın değişik şey oldu ya.
Bak.
İlk baştaki şey yaparsın.
Hemen çıkıyor bak.
Videoda gösterirsin. İlk halinden son halini yan yana koyup da
Ha, evet, yan yana evet, o resimleri karşılaştıralım.
resimleri karşılaştırabilirsin mesela.
Bezle de çıkmayan o kirler rahatça çıkıyor.
Evet. Çok güzel oldu araba. Valla.
Şu benimkini göster. İşe yarıyor, yarıyor. Ah, 60 liraya değiyor yani.
Galerici öneririz. Ya zaten yıkaması 60 lira. Motor şeyi versek 60 lira bir su tutuyorlar.
Evet.
Arabanın su gitmeyen aksam varsa gidiyor.
Evet doğru. Yani motor şeye gidip de benimki de çok kirli ama ya. Benimki toz. Uzun zamanın tozu var.
Seninki güneş görmemiş motor.
<laughs> Motor kaputunu en son yağ değişiminde açtıydım geçen sene. <laughs> O zamandan beri duruyor.
Plakayı şey yap. Görmesinler.
Plaka gizli.
Ama ben sevdim.
Güzel.
Hoş. Beğendim yani.
Tamam. Kapatıyorum. Memnunuz. Tavsiye ederiz.
Şimdi şeyde.